Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
CUMHURiYET. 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 CUMHURiYET başlıca medeniyet. Cumhuriyette ondadır hürriyet. Cumhuriyet birey için hakimiyet. Cumhuriyette oysa gerçek adalet. Cumhuriyettedir hepten asıl saadet. Cumhuriyet sanırsın sanki bir ibadet. Sanırsın sanki bir ibadet. İbadet. CUMHURiYET. İlle de cumhuriyet. Cumhuriyet dedikleri büyük bir egemenlik. Cumhuriyette vardır bir tamam olan eşitlik. Cumhuriyetle oluyor bütünlük, beraberlik. Cumhuriyette buluyorsun hep birden birlik. Ararsan eğer dirlik, düzenlik ve dahi güzellik, Cumhuriyetle tas tamam olur bütün bir özellik. Tas tamam olur bütün bir özellik. Bütün bir özellik. CUMHURiYET, ey büyük nimet, ulu cumhuriyet. Cumhuriyette vardır hep neler ararsan. Özgürlük ondadır, oysa onu da sorarsan. Cumhuriyeti daha hala da anlayamadıysan, öğrenirsin elbet bir gün, esarette olursan, bir dilim ekmeğe, desteğe muhtaç kalırsan, kapı kapı dolaşıp her yerden de kovulursan, dolaşıp her yerden de kovulursan, kovulursan.
Cumhuriyet ama yalnızca Cumhuriyet. Bugün huzurlu, mutluluklar içinde yaşıyorsan, ona borçlusun eğer şimdi onurlu, gururluysan, bu da yeter sana, bir de kıymetini bilebiliyorsan, Cumhuriyete bağlı, sadık, minnet duyabiliyorsan, bir de ona layık şekilde dahi eğer yaşayabiliyorsan, unutmayasın o zaman hayatlar hiç olmaz hazan. O zaman hayatlar hiç de olmaz hazan, hiç de olmaz hüsran, hiç de olmaz hüsran. Olmaz hazan, hiçbir zaman ise olmaz hüsran, olmaz hüsran.
Bir hızla kötülüğü geriliği boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
Evet dostlar, Cumhuriyetin değerini anlayalım. Cumhuriyette bulunmakta işte bu saydıklarım. Cumhuriyet de öyledir. O da benim için olmazsa olmazlarım. Gelin hep birlikte Cumhuriyete sahip çıkalım. Cumhuriyete sahip çıkalım. Lütfen ona sahip çıkalım. Ne olur Cumhuriyete sahip çıkalım. Cumhuriyete sahip çıkalım. Cumhuriyet yazan, okuyan ve hazırlayan Ramazan Kocapınar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Sevgilerle.
Bir hızla kötülüğü geriliği boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.